Hepinize selam arkadaşlar. Bugün takipçim böyle bir tane kardeşimiz, onunla bir vs atacağım. Burada şarjım tam 17 aynen. 17 ve şarjda şu an cihaz bomba gibi soğutucu olmasına rağmen. Tabi iPhone XS kardeşim, yani çok bir beklenti. Herkes öyle cihaz mükemmel falan. Yani orijinal bile değil anasını satayım. Hayır ya. Ya bu set ne ya? Hah. Çok güzel. Bak bu oyunun sorunu ne biliyor musun? Bizim bakış açımız sağ tarafa göre yapılmış bu oyunda. O yüzden sol dikizi açarken rahatsız oluyorum. Çok büyük bir bilgiydi. Oğlum ne oluyor ya? Parmaklık aldık bas diye de. Oğlum ne oluyor? Parmaklığın hassasiyeti neymiş anasını satayım. Aga en iyisi sağ parmaklığı bir çıkarayım ben.
Sen video çekiyor musun?
Sağ. Heh, tamam sağ parmaklığı çıkardım. Bundan sonra daha iyi. Bekle bekle ya. Ananı bacınız. La. Bir sağ bir sol değişik bir şey oldum şu an. Oğlum çok değişik cidden parmaklıkla oynamak. Maçta oynayayım en iyisi ya. TDM'de parmaklık ne zor anasını satayım. Hassasiyetim de farklı ya biraz. Abi ne oluyor? Önce bir bok var. Bir bok var, bir bok var.
Vallahi ne yapıyorum?
Joystick çok hızlı yapıyorum evet. Ama arkadaşlar şimdiden özür dilerim. Alışamadım parmakla. İlk VS'm parmaklıkla. Bak aga cidden çok iyi basıyor ama bu parmaklık normal elime göre. Abi bir sağ elimde şu an yok. Aksine şu an dört parmaklıkla oynuyorum. İzle şimdi. Abi o nasıl SS gitmez? Ay o neydi?
Ananı bacını, bu internet ne? Aha gitti. Evet kardeşim, Türk Telekom farkı.
Alo. Bir şey mi oldu?
İnternet gitti oğlum. İnternet gitti. Şimdi mobil veriyi aldım. Tamam devam. İnternet gitti.
Videoyu çekiyor mu video?
Evet, videodayım.
Alo, videoyu çekiyor mu?
Evet, kayıttayım. Tamam. Evet, merak etti. Video çekiyor mu dedi.
Bu ne anasını satayım? Benim şeker yedim az önce.
Oğlum bu ne? Lan çok pis joystick yapıyor. Aga sadece joystick. Oğlum. Oğlum bu nasıl joystick? O ananız çok ya, one tap deneyecektim ama iyi vurdu. Biraz MS'ten sanki bir şey vardı gibi geldi de. No problem. Ananı ya. Çok kötü joystick yaptım. Ama çok iyi oynanıyor. Oğlum mükemmel dokunma şeyi var bu arada. Şu an sadece 2 3 parmağım. Ah. Oo bak bu da aynı boku yapıyor. Eşek ya. Bundan sonra biraz daha iyi bir joystick. Ne oluyor aga ya? Şarjda ya, sorunlu şu an sesinde bir sorun var.
Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me! Reloading! Cover me!
Hop! Lan oğlum ya. Joystick cidden alışık değilim.
Baksana abi, alışık değilim basmalarına. Diğer telefonda basma sorunu yaşıyordum. Ona alıştığım için.
Reloading! Cover me! Reloading! Expired! Cover me! Reloading! Nice shot! Cover me!
Bak abi sesi.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team!
Aga çocuğun bence FPS'i iyi değil ya. Bana öyle geldi. Bilmiyorum, oynayışı iyi gibi duruyor ama.
Reloading!
Aa! Bak abi, görüyor musun? Alışamadım. Sağa kaydı. Olur öyle. Öyle diyelim. Abi.
The blue team is in the lead.
Abisinin gülü, çık oradan.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
Şimdi hazır mısın? 3 ES kardeşim. 22'ye 8 hatta. Ne? Ananı parmaklık çıktı.
Reloading!
Abi!
Reloading!
Evet arkadaşlar, burayı hızlandırıyorum diyelim ya da demeyelim. Böyle videonun sonunda biraz eğlenceli olsun abi. Abi.
The blue team leads with 30 seconds left.
Al sana bombe. Abi. Aa çıktı. O ba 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 ba.
Blue team victory.